Merhaba, turnuvada büyük beklentimiz olan gençlerden bahsediyoruz bu bölümümüzde. Tabii 2000 ve daha sonra doğan gençleri konu edeceğiz. Bizden Ozan var, Ozan Kabak. Beklentimiz yüksek. Umuyorum üçlü savunma deniyor Şenol Hoca. O da kendisine yer bulur ve kendisini gösterir ama biz biraz başka oyunculara bakalım dedik. Tabii ki çok otomatik tercihler var. Foden, yani Sancho, Szoboszlai var yani. Sayabileceğiniz kadar var. Benim beklentim biraz burada mantıktan ziyade kalbimle bir oyuncu seçtim diyebilirim. 11 oynayıp oynamayacağı bile garanti değil ama Luis Enrique'den beklentim yüksek bu anlamda. Pedri'yi seçtim. Pedri yeni Iniesta olarak lanse ediliyor biliyorsunuz. Olur mu olmaz mı? Tabii onu zaman gösterecek. Iniesta da kolay yollardan geçmedi. Zor yollardan geçti. Pedri de kolay olmayan bir yoldan geçiyor. Çok hızlı yükseldi. Çok genç, 18 yaşında. Las Palmas'tan transfer edildi. Kiralık olarak geri gitti. Sonra yeniden Barcelona'da oynadı ve Barcelona'da 50 maç, 50 resmi maç oynayan en hızlı ikinci oyuncu oldu. 50 maça ulaşan en hızlı ikinci oyuncu oldu. Birincisi Bojan Krkić'ti. Allah sonunu benzetmesin tabii. Benim beklentim çok yüksek. Neden çok yüksek? Hakikaten izliyorsunuzdur, biliyorsunuzdur. Iniesta'da gördüğümüz o hem patlamalı koşuları var, hem baskı altında idare etmeyi çok iyi biliyor işi. Bir hücumcu merkez orta saha gibi oynuyor, bir 8 numara gibi oynuyor ama ben ileride daha oyunu geliştiğinde box to box değil, zaten onu oynuyor da neredeyse kaleden kaleye çok başarılı olabileceğini düşünüyorum. Çok yüksek beklentim var. Heyecanlanıyorum yani onu izlerken. Messi ile de çok uyumlu maçlarını herhalde hepiniz seyretmişsinizdir. Şimdi milli takımda ne olur? Ben Luis Enrique'nin tedrisatında onun gelişeceğini düşünüyorum. Daha 3 maç önce çağrıldı biliyorsunuz. Dünya Kupası elemeleri öncesi çağırdı Luis Enrique Pedri'yi. İlk maçta Yunanistan maçında sonradan oyuna girdi. Sonraki iki maçta da direkt 11 başladı. Şimdi ne olur? Tabii ki çok önemli oyuncular var orada. Thiago gibi. Gerçi iyi bir sezon geçirmedi Thiago ama Pedri'ye sanki şans verecekmiş gibi hissediyorum. Nasıl olur? Yani Busquets'in oyunu dönüşüyor biliyorsunuz. Yani önündeki oyunculardan, önceki oyunculara topu veren adamdan oyunu kuran adama da Busquets değişti. Oyunun merkezi oldu neredeyse. Onunla birlikte Koke ile Pedri'ye sanki Luis Enrique şans verecekmiş gibi geliyor. Bu dediğim gibi mantığımdan çok kalbimin söylediği bir şey. Hiç oynamazsa kızmayın.
<laughs> Bizi kandırdı demeyin. Ama beklentim çok yüksek ve bundan sonrasında da Barcelona yeniden işte La Masia'dan çıkan oyuncularıyla birlikte doğru transferlerle büyürse Pedri orada Iniesta'laşabilir. Ama daha mümkünü sanki hani Guardiola'nın falan bir şekilde bir el atması. Barcelona'da 70 milyon euro gibi bir fiyat şu anda onun için söylenen rakam. İngiltere ihtimali de yakın gelecekte hiç uzak durmuyor. Yani Pedri'nin tabii şöyle bir durumu var. U17'den A milli takıma kadar çok hızlı geldi. Yani 5 maç, 2 maç, 3 maç, 1 maç yanlış bilmiyorsam. Bu sıralamalarla oynadı bu yaş gruplarında ve Luis Enrique hemen onu Mart ayında kadroya çağırdı. Bu hızlı gelişte bana onu kullanacakmış izlenimi veriyor. Heyecanlıyım Pedri konusunda.